Selamünaleyküm kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Rabbim sağlık sıhhat versin inşallah. Kardeşlerim, yine bugün tığ oyasıyla çalışacağım. Allah nasip ederse. Şöyle güzel bir tülbentim var. Bunun tığ battısını yaptım şu şekil. Şöyle şimdi üzerinin hem çimenini koyacağım hem de çiçeklerimin yuvasını yapmaya çalışacağım. Üzerine de güzel model koyacağım. İnşallah beğeneceksiniz. Şimdiden iyi seyirler kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bugünkü çimenimi de şöyle beş zincir çektim. Bir diğer tığ battıya atladım. İpsiz şu şekil iki zincir çekip şöyle çeviriyorum. Şurası köprünün içinden şöyle bir batıyorum. Şurada altı zincir çekip, pardon beş zincir, beş zincir çekip döndüm. Bir diğer tığ battıya atladım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane oldu. Şu ara mesafesi dört tane. Şimdi çiçeğimin yuvasını koyuyorum. beş tane zincir çektim. Bir diğer halkaya ipsiz batıp küçük bir köprü yaptım. Köprünün üzerine şöyle bir zincir çekip döndüm. Bunun üzerine şu köprücüğü şöyle sık iğneyle sarıyorum. Pardon kardeşlerim, biraz herhalde küçük oldu. Bir zincir daha çekeceğim. Şimdi battım bir tığ battıya. Bir zincir çekip döndüm. Şöyle şimdi bu köprüyü sık iğneyle dolduruyorum. Sık iğneyle doldum. Şimdi şuradan şu iki e, ipliğin bağlantısını şu orta kısmından şöyle bir battım, tutturdum. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Burada üç, dört, beş. beş zincir çektim. Bir tane boynunu iplik aldım. Şu orta kısmına, köprümüzün göz karayla şöyle orta kısmından şöyle bir iplik aldım boynuna. Orta kısmından bir tanesine şöyle battım. İki de çıktım. Şimdi burada üç, dört, beş, altı, altı tane zincir çekip dönüp bu çıktığım, şu iki de çıktığımın dip kısmına şöyle bir yuvacık yaptım. Küçük bir kiprik. Çiçeğimizin yuvası. Şimdi burada altı, altı tane zincir çekip şu köprünün etrafını dolanır gibi şöyle tam dipteki tığ battıya, şuraya tığ battının dibine battım. Şöyle bir çiçeğimizin yuvası oldu. Şimdi çimenimi yapmaya devam ediyorum. beş zincir <coughs> bir diğer battıya batıyorum. iki zincir çekip dönüyorum. Battının orta kısmından alıyorum şöyle. beş tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir diğer battıya batıyorum. beş tane zincir. beş. Küçük bir köprü yaptım. <coughs> bir, iki zincir çektim. Dönüyorum. Şu köprünün ortasından bağlayıp beş zincir çekip beş. Tekrar dönüp altı olmuş pardon. beş zincir çektim, dönüp bu tığ battı değil, bir diğer tığ battıya, yanındaki tığ battıya şöyle ipsiz battım. Bugünkü çimenimiz de böyle kardeşlerim. Beşer zincirlerle çalışıyoruz. beş zincir halka yapıyorum. iki zincir dönüp boynuna doluyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Dön, döndükten sonra bir diğer battıya atlıyorum. beş zincir, bir halka, daire şekli yap, yarım daire yapıyorum. iki zincir dönüp dairenin ortasından aldım. iki, üç, dört, beş zincir döndüm. Tekrar tekrar bir diğer battıya.
Şimdi arası iki dört tane çimenimiz var. iki dört tane oldu. Şimdi çiçeğimin yuvasını koyuyorum. dört beş tane zincir çektim. Bir diğer tığ battıya atladım. Şimdi bunu bir zincir çekip dönüyorum. Şu köprücüğü şöyle sık iğne ile sarıyorum. Sık iğne ile sardım. Şimdi en son şu iki battının şöyle orta kısmından bir tane tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş ve bir de altı. Dönüp tam ikisinin şey böyle tam şeyin köprünün tam orta kısmını ayarladım. Şöyle bir çektim. Tam ortaya battıktan sonra burada altı tane zincir yaptım. altı zinciri dönüp şu trabzanın dibinden battım. altı zincir de bunun etrafına dönüp şu dibe, burada bir küçük düğüm geldi. Şu dip kısmına battım. Çiçeğimin yuvasını yaptım. Şimdi burada beş tane zincir çekiyorum. Çimene devam. Bir diğer battıya atladım. iki zincir dönüp şu köprünün arasına battım. beş tane zincir döndüm. Bir diğer battıya atladım. Bugünkü çimenlerim de böyle kardeşlerim. Çok farklı farklı modellerim var. İnşallah Allah nasip ederse elimden geldiğince göstereceğim sizlere. Şimdi çiçeklerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle kiremit rengi güzel bir rengim var.
Şöyle düğümümüzü attık. Şu ilk baştan şu halkaya girdim. Şöyle bir sıkıştırdım. Şimdi buradan dörder tane zincir çekiyorum. Halkama batıyorum. Dört zincir. İyi görüyorsunuzdur inşallah. Halkama batıyorum. Dörder zincir. Beş tane kiprik yapacağım buraya. Beş. Şöyle beş tane kiprik yaptım kardeşlerim. Beş tane kiprikten sonra yedi tane zincir çekerek dönüyorum şöyle. Yedi tane zincir çekip şu bir halka değil diğer halkanın içerisine batıyorum. Bir değil şu bir tane ikincinin. Şöyle bir battım. Küçük bir halka yaptım burada. Tekrar yedi tane zincir. dört, beş, altı, yedi. Bir tane değil şu bir diğerinin, bir diğer halkanın içerisine batıyorum. yedi tane zincir. beş, altı, yedi. Dönüp şurada en dip kısmına şöyle halkayı yani çevirir gibi şunu keseyim bir, elime dolaşmasın kardeşlerim. Şimdi bu kipriğin de böyle etrafına döndüm. Şunu da bir çerçeve içerisine aldım. Şuradan iki zincir çekip döndüm. Şimdi boynuna ip doladım. Şu halkanın çektiğim o üç tane halkadan birini şöyle ikişer trabzan alarak sık iğne dolduracağım. İkişer alarak ama. Şöyle.
Biraz fazla gibi oldu. Şimdi bu sık iğnemi doldurdum. Şöyle bir zincir çekip şu iki bağlantının orta kısmına şöyle batıyorum. Burada bir zincir çektim. Şimdi bir diğer halkayı şu şekil sık iğne dolduruyorum. Boynuna ip alarak. Sık iğnemi doldum. Bir zincir çekip şu iki bağlantının baş kısmına girdim. Burada tekrar bir zincir, boynuna ip alıyorum tığımın. Tekrar üçüncü halkayı doldurmaya çalışıyorum şu an. Aynı şekilde burayı da sık iğne olarak ikişer ikişer sık iğne dolduruyorum. Burayı da doldurdum. Burada bir zincir çekip şu bitti halkanın şuraya, tam orta halkaya batıyorum. Şuradan düğümleyip kesiyorum. Şöyle güzel bir model çıktı kardeşlerim. Şimdi açık renkli diğer düğümümü attım. Bir diğer çiçeğimize geçtim. Geçtikten sonra şöyle bir kenarını alıp sıkıştırdım. Şöyle dörder zincir çekip küçük küçük halkalar oluşturuyorum. Dört zincir.
Kardeşlerim, sürekli söylüyorum bunu, kusuruma bakmayın. Kamera alanım çok dar, kollarım rahat dönmüyor. Yani takıyor, şey takılıyor, çekiyor, biraz zorlanıyorum, kusuruma bakmayın. Böyle yapılmaz ama alanım dar olduğu için rahat hareket edemiyorum. Şöyle beş tane kiprik yaptım. yedi tane buraya iplik zincir aldım. Şu bir tane kiprik değil, diğer kipriğin başına battım. yedi zincir. Bir değil, şu bir diğerinin başına batıyorum. yedi. Buradan da halkayı dönüp tam orta halkaya batıyorum. Battıktan sonra bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi burada boynuna ip dolayıp şu halkaları aynen öbürü gibi şöyle sarıyorum. Bir zincir çekip ara boşluğa şöyle baş kısmına batıyorum. Bir zincir çekip boynuna dolayıp tekrar ikinci halkayı yapıyorum. Pardon, başını iplik almadım. Bir zincir çekip tekrar şu ana halkaya, orta halkaya batıyorum. Şimdi ben diğerlerini yapıp size döneyim kardeşlerim. Kardeşlerim, modellerimi yaptım. İpliklerini kestim, yaktım. Şöyle çok güzel bir model çıktı.
O kadar güzel ki. İnanır mısınız kardeşlerim, telefonlarım susmuyor. Siparişler istiyorlar. Bakın. Çok güzel bir model. Kolay da yaparsınız. Şu şekil. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Sağlıcakla kalın.